Ters takla, düşmana hakla, boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte video çekiyoruz. PK XD videosu çekiyoruz. Şimdi başlayalım. İlk önce şu kutuya bakalım. Çok güzel. Sizi bir alıkoymayayım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet. Kutuyu açalım. Bunu acaba o neydi? Neyse. Şimdi gidelim biz. Başka şeylere de bakalım. Neler varmış neler. Vay. Vay. Çok iyiymiş. Şimdi bir de şuraya bakalım. Burası da pet almak için uygun. Bir tanesini de alabiliriz. İyi. Şimdi biraz daha gidiyoruz. Alalım şundan. Evet arkadaşlar, şimdi de şuna bakalım. Vay, güzelmiş arkadaşlar. Acaba şundan mı alsak? Ama ben erkek olduğum için şunu alalım. Miyav miyav. <laughs> Arkadaşlar, bu aynı kedi çocuğa da benziyor ama kedi çocuk değil. Şimdi arkadaşlar şuraya bir bakın. Başka neler varmış neler bir görelim. Evlerde bedava bir şey var. Neymiş? Bakalım. Bu değil. Şuna da bakalım. Bu neymiş? Vay arkadaşlar. Çok şey varmış burada. Ben bile sevmiyorum. Neredeyse bedava şeyler var çok. Şimdi buraya da bakalım. Baktık. Hello Kitty. Şimdi buraya bakalım. Kostümler. Bunlar. Petler. Sandalyeler. Ya, bisikletler. Acaba şunu da mı alsak? Alamıyoruz arkadaşlar.
Çünkü yeterince paramız yok. Acaba düşünse miydik bunlar yerine onu alsaydık diye. Neyse arkadaşlar, bunları boş verelim ve biz gidelim. 5 yaşam tarzı eşyası al. Tamam, seviye atladın. Vay canına. 2. Şimdi gidelim. Ve diğer şeylere bakalım. Hemen şuraya bakalım. Vay. Evet. Petler var burada. Evet arkadaşlar, biz başka bir kostümle yapalım en iyisi. Şimdi bundan hemen şöyle şunu giyelim. De şunu da bir tane çıkaralım. Neredeydi bu? Heh, şapka burada. Miyav. Gözlüğü de çıkartalım. Heh, işte burada. Bu daha iyi. Miyav. Miyav. Kedi. Kara kedi. Şimdi hemen bir bakalım. Evet, Ariel. Evet arkadaşlar. Burada Ariel olması lazım değil mi? Yok. A doğru. Bu da gelmişti. Evet. Merhaba PK XD vatandaşları. Nasılsınız? Bakalım her yere yürüyerek gitmekten sıkıldınız mı? Buralarda her türden aracımız olduğunu biliyor musunuz? Kaykaylar, uzay gemileri ne kadar hem de basitten başlayalım. Ne dersiniz? Oo, kaykay arkadaşlar. Kaykayımız oldu. Hu hu hu. Bodyboard'daki gibi arkadaşlar. İzlemeyen olursa izlesin arkadaşlar. Hı, hı hı hı.
Şimdi arkadaşlar şuradan çıkalım ağaçtan hemen. Şimdi koşup tamamdır. Şuraya gidelim. Bu arada isterseniz oraya gidip bu arabalardan alabilirsiniz. Yakında kesin yine araba verilebilir. Bu arada söyleyeyim, eğer 30 abonem olursa bu PK XD videosunu tekrar çekeceğim. Ve şimdi diğer oyunlara bakalım. Burada göreceğimiz bir şey yokmuş arkadaşlar. Şimdi gidelim. Evet arkadaşlar, eskiden hatırlıyorum. Burada bir şey vardı, görünmüyordu ama artık görülüyor. Şimdi geldik. Şimdi kaykayla gidelim. Hu hu hu. Aha. Şimdi şu arabadan çıkalım. Bu arada her şeyi inceledikten sonra yeni bir şey yapacağız. Tabii ki de ne yapacağımızı unuttuk arkadaşlar. Ha doğru, sürpriz kutular bulacağız. Şimdi her yere bakalım. Bir belki sürpriz kutuda bulabiliriz. Sürpriz kutular hepimiz için önemli bir şeylerden biridir. Biliyorsunuzdur. Oo, başka neler var burada? Önceki güncellemelerde hatırlıyorum. Burada bir tane gizli oda vardı. Ay, mega kutu vardı. Arkadaşlar sanırım en yukarıya öyle çıkamayacağız. Böyle de çıkalım arkadaşlar, yapamayacağız. Neyse. Şimdi diğer şeylere bakalım. Şimdi buna bakalım. Durun arkadaşlar. Bekleyelim. Bakalım böyle oluyor muymuş, olmuyor muymuş izleyelim. Evet arkadaşlar, olmuyormuş. Ve şimdi böyle gideceğiz. Şimdi gidiyoruz. Şimdi buradayız arkadaşlar.
10, 11, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi geldik arkadaşlar mucizeleri bulmaya. Şimdi ben bir kişiyi takip edeyim Zehra. Şimdi bir tane kişiyi de kaçırdık. Neyse ama arkadaşlar. Şimdi burada yok. Diğer yerlerde de yok. Neredeler acaba? Bu arada bu sizin için yeni güncelleme olabilir. Yeni güncelleme de olmayabilir ama belki olmayabilir. Çünkü ben buna pek çok bakmıyorum ama size öğreteyim demek istiyorum. Şimdi burada da bir şey yok. İki kişi yok olmuş. Diğer kişi de kazanabilir. Şimdi neredeyiz? Burada bir tanesini biraz daha sanırım bulamayacağız bunlardan. Arkadaşlar. Ama yine de sürpriz kutuları arayacağız arkadaşlar. Yok. Heh. Evet arkadaşlar, iki tane görüldü. Şimdi onları bulacağız. Kaç. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bir tanesine çok yaklaştık. Bak. Onun için tekrar geliriz. Evet arkadaşlar, şimdi kaçalım. Çünkü evet arkadaşlar, kaybettik. Neyse arkadaşlar. Şimdi çıkalım ve biz kutuları yapalım. Bulalım.
Şimdi kaybettik arkadaşlar. Ama bir dahaki videoda daha iyi olabiliriz. Şimdi geldik ve gece olacak. Şimdi sürpriz kutu zamanı. Evet arkadaşlar, şimdi buradayız. Ve ilk önce bu sürpriz kutuyu bulmak için buraya geleceksiniz. Şu arabadan çıkalım. Buraya geldiğinizde şuraya bastığınızda bir tane sürpriz kutuyla çıkacaksınız. Şimdi devam edelim. Birinci sürpriz kutuyu bulduk. Evet arkadaşlar, diğer sürpriz kutu da buranın yukarısında ama tırmanamıyoruz. Eğer böyle olmazsa da siz deneyeceksiniz arkadaşlar. Böyle bir şeyle de olmuyorsa siz kendiniz zıplamaya çalışacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, olmuyor. Kendiniz zıplamayı deneyeceksiniz. Şimdi tekrar deneyin. Şimdi arkadaşlar sıradaki sürpriz kutuyu birlikte bulacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bu evde biz girmiştik ama bir şeyleri gözden kaçırmışız. Şimdi giriyoruz. Şimdi şuraya gideceğiz. Ve karşımızda üçüncü kutu için buraya geleceksiniz. Ve burada. Arkadaşlar bir açılıyor. Ve şimdi 7 kutu, 8, 3, 4, 5, 7, 5, 5 tane, 4 tane mi bilmiyorum, sanırım 4 tane. 4 tane çünkü. Hadi şuradakini kaçırdık. Alamıyorduk yani. Şimdi diğer sürpriz kutuyu bulacağız. Evet arkadaşlar, sıradaki kutu için denize dalacağız. Bu arada şurada bir şey vardı sanırım. Bir şey var. İşte o yüzden hemen oraya da gideceğiz. Şimdi şuradaki adaya gidelim. Burada küçük bir ada vardı. Şimdi az önce gördüğünüz şeyde var yine.
Şimdi orayı tekrar yapıyoruz. Bu sefer sürpriz kutu. Şimdi yeniden altını aldık. Şimdi buradan hemen gidelim. Evet arkadaşlar. Şimdi sıradaki sürpriz kutuyu arıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdiki yerde robotumuzun olduğu yerin altında bir yer var. Burada bir şey var. Sürpriz kutu. Ama burası olmuyor. Çünkü burası lazım. Bunu almamız lazım. Siz de burayı almayı unutmayın. Şimdi hemen gidelim. Bunu çıkalım. Uçuyorum arkadaşlar. Kuş gibi uçuyorum. Arı gibi sokuyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen şunu alalım. Şimdi çabuk gidelim. Şimdi Efecan meteor. Meteor. Evet arkadaşlar, bu bir meteor. Şimdi gidiyoruz. Tik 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 tik. Evet arkadaşlar, şimdi sürpriz kutumuzla karşılaştık. 3 elmas aldık. Şimdi diğer sürpriz kutuyu. Evet arkadaşlar, şimdi oradan buraya hemen geldik. Şimdi bu bir sürpriz kutu değil. Bir tane daha var arkadaşlar burada. Şimdi bunu yapmak için küçük olmamız gerekiyor. Yani küçük kedi çocuk olacağız. Arkadaşlar, burada sanırım bir yerde küçük bir şey vardı. Heh. Ona bu kıyafeti alacağız. Evet arkadaşlar. Kara kedinin küçüğü oldum. Kara kedi bebek oldum. Arkadaşlar. Şimdi gidelim. Bir tane kaldı arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle büyüyelim. Bebeklerimizi Allah yapamıyorum. Şimdi biraz hemen. Evet arkadaşlar. Bir haberle bu Stars PK XD'de bir sonra ekleyecekmiş. Evet, yine 7. kutuyu. Yani bugün 5 kutu almış olduk. 6. kutuyu da alamadık ama siz alacaksınız. Şimdi kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve Ve biraz da hemen şuraya gidip ve diğer kişilerle konuşalım. Evet arkadaşlar, burada birisi olmayabilir. Evet arkadaşlar, sanırım yok. Burada zaten çıktı. Evet arkadaşlar, burada birisi olabilir. İzleyelim arkadaşlar. Burada ya şu an mıydı? Neyse, hiç kimse yok arkadaşlar. Neyse, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay ve bir bölümün sonuna geldik. Ama sizler için bir tane şarkı yaptım. Son 2, 3, 4.
Sometimes the way it sounds might hurt, but it's all good, 'cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain. Me and my conscience had a talk today. Told me when I see the trouble, better walk away. Wait, sometimes you gotta space out. Sometimes you gotta change route. Sometimes it's gorgeous.